Kahve yapayım sizlere. Yeni evimde. Mutluyum, sağlıklı, güzel yap.
<laughs> Ya önce bir arkadaşlara sormak lazım.
Hemen atıyorum.
Yenge döküldü canım.
Hı.
Hı.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Saide Hanım, beğendin mi kahvemi?
Eline sağlık.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun,
Eline sağlık.
Eline sağlık. Allah ziyade etsin.
afiyet helal olsun. Safiye, Safiye Hanım sen ben...
En kötü günümüz böyle olsun canım benim.
Buraya bu ev TOKİ evi çıkınca geldik. Çok memnun, devletin işi rast gelsin. Çok memnun kaldık. Çalışanların, müdürlerin, işçilerin, işçilere çok teşekkür ediyorum. Hepsi geliyor, soruyor. Teyze ne ihtiyacım var, bir yerin eksik mi yapalım? Yani çok memnun kaldım. İnanır mısınız?
Şimdi bu bu evde ne, ne kadar oldu?
Bu evde bir ay oldu. Tabii bir aydır buraya taşındım.
Tamam, başka eklemek istediğim var mı?
He. Evde çok memnunum, çok beğendik. Gelen akrabalarımız, eş dostum hepsi de çok hayran kaldı evin ha, dizaynine, malzemesine, yapılışına. Çok memnunuz.
Bu kısım mutfak. Zaten günümüzün çoğu burada geçiyor. Misafirlerimizi de burada ağırlıyoruz. Geniş ve ferah bir salon yapmışlar. Çok kullanışlı. Her türlü ihtiyacımızı görüyor. Ee, biz bize pek çıkacağını düşünmemiştik aslında. Daha sonra kurallar çekildiğinde bile bakmadık yani. O kadar ihtimal vermiyorduk çıkacağına. Sonra e, böyle hakkımız yanmak üzereyken Karakavak Mahalle Muhtarı bize ulaştı yurt dışında olmamıza rağmen. Dedi ki size kurada e, TOKİ çıktı. Çok az bir zamanınız var. Hani lütfen işlemlerinizi tamamlayın dedi. Onun üzerine biz işte noter işlemleriyle falan daireye almış olduk.
Tamam, okey. Sorduğum soru. Hayır, önceden sorduğum soru. Tamam.
Tabii büyük bir mutluluk yaşadık. Hemen geldik, eve baktık ve taşındık hemen. Eşyalarımızı taşıdık. Aktif bir şekilde yaşamaya yaklaşık beş ay, dört beş ay oldu.
Ee, peki nasıl evde memnun musunuz?
Kullanılan malzeme çok kaliteli. Bunu tüm içtenliğimle söylüyorum.
Başka?
Emeği geçen herkese teşekkür ederim tabii ki.